Yunus 2 Kırık Meal. Ekane oldu mu kim için? Linnasi insanlar için. Nedir oldu mu? Aceben şaşılacak bir şey. Ne şaşılacak bir şey oldu mu? En evhayna vahyetmemiz kime? İla raculin bir zata kimden? Minhum içlerinden ne diye vahyetmemiz? En ziri uyar diye kimi? Ennase insanları daha ne diye? Ve beşşir müjdele kimi? Ellezine o kimseleri ki amenu iman ettiler. Neyle müjdele? Enne lehum gerçekten kendileri için vardır. Ne vardır? Kademe sidkin dosdoğru bir kademe ve yüce bir mevki. Nerede? İnde rabbihim Rableri katında. Kale dedi kim? El kafirune kafirler. Ne dedi? İnne hâzâ şüphesiz ki işte bu adam nedir? Lesâhirun elbette bir büyücüdür. Öyle büyücü ki mübin apaçık. Ekâne linnâsi aceben en evhayna ila raculin minhum en enzirin nâse ve beşşirillezîne âmânû enne lehum gademe sidkin inde rabbihim kâlel kâfirûne inne hâzâ lesâhirun mubin. İçlerinden bir zata yakışıksız işler yapmaları halinde başlarına gelecek belalardan insanları uyar ve sana vahyettiklerimize iman etmiş olan o kimselere de gerçekten kendileri için Rableri nezdinde dosdoğru bir kademe ve dünya rütbeleri gibi önce kendine bağlayıp sonra elden çıkararak yanıltmayan yüce bir mevki bulunduğunu müjdele diye vahiyde bulunmuş olmamız insanlar için şaşılacak bir şey mi olmuştur? Habibim, senin vahye mazhariyetine şaşıp kalan o kafirler Kur'an-ı Kerim'in üstün beyanları karşısında tereddütten kurtulamayıp inkara da mecal bulamayınca şüphesiz ki işte bu adam elbette pek açık bir büyüdür demeden edemediler.